L. Peygamberimizin çocukları. Peygamberimizin yedi çocuğu dünyaya gelmiştir. Bunların üçü erkek, dördü kızdır. Erkek çocukları Kasım, Abdullah ve İbrahim'dir. Kız çocukları Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma'dır. Bunların altısı Hazreti Hatice'den, oğlu İbrahim de Mariye'den doğmuştur. Kasım ile Abdullah peygamberlik gelmeden küçük yaşta öldüler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklarının ölümüne çok üzülmüştü. Peygamberimizin bir künyesi de Ebul Kasım'dır. Yani Kasım'ın babası. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu künyeden çok hoşlanırdı. Bunda küçük yaşta kaybettiği oğlunun ismi geçtiğinden teselli bulurdu. Diğer oğlu İbrahim ise hicretten önce Medine'de doğdu. O da küçük yaşta vefat etmiştir. Oğlunun ölümü üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözyaşı dökerek şunları söyledi. Göz yaşarır, kalp üzülür. Allah'ın rızasına uygun olandan başka bir söz söylemeyiz. Ey İbrahim! Seni kaybetmenin derin üzüntüsü içindeyiz. İbrahim'in öldüğü gün güneş tutulmuştu. Bazı kimseler İbrahim'in ölümü için güneş tutuldu dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu düşüncenin yanlış olduğunu bildirerek şöyle buyurdu. Şüphesiz güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden iki nişandır. Bunlar hiç kimsenin ölümünden ya da hayatından dolayı tutulmazlar. Peygamberimizin kızlarının hepsi büyümüş ve evlenmişlerdir. Hazreti Fatıma'dan başka üç kızı Peygamberimizden önce vefat etmiştir. Küçük kızı Fatıma, Hazreti Ali ile evlenmiş ve Hazreti Peygamber'in vefatından sonra altı ay daha yaşamıştır. Peygamberimizin soyu onun neslinden devam etmiştir. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin onun çocuklarıdır.